Temyiz aşamasında karar bozulursa bu ret kararını değiştirir mi?
Yeni delegelerle yeni kurultayını yapacak ya Cumhuriyet Halk Partisi. Mahkeme şunu söyleyecektir. Bakın üst mahkeme eğer ki istinafa giderse diyecektir ki ey 42. Asliye Hukuk Mahkemesi, sen 5 celse yaptın. Celselerinde de Asliye Ceza Mahkemesi'nde delege iradesine fesat karıştırılmasına yönelik dosyayı sordun. Ceza dosyasının içine bakmadın. O gelişmeleri irdelemedin, değerlendirmedin diye bozma ihtimali olabileceğini söyleyeyim şimdiden. Ama burada ne olacak? Cumhuriyet Halk Partisi yeni kurultayını yapacak. Yine hukuki ihtilaflar çıkacak. İş YSK'ya gelecek. YSK diyecek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı yeni kurultay temiz delegelerle, sıfırlanmış delegelerle yapıldı diyecek. Orada da ciddi bir tartışma konusu olacak. İstinafın üstündedir Yüksek Seçim Kurulu, sonuç itibariyle anayasal üst kurumdur. Onun kararı daha bağlayıcı olacak baktığınız zaman. Yani mesele çözümlenmiş değil, mesele ötelenmiş vaziyette İlker Bey.